Zavallı babam. Allah ona sabır versin.
Hey Kenan'ın kurtları, size söylüyorum. Size söylüyorum Kenan'ın kurtları. Niçin susuyorsunuz?
Baba, kurtlar da konuşuyor mu?
Hayır oğlum. Eğer ancak Allah dilerse benimle konuşurlar. Bak oğlum. İşte geldi oğlum. İşte.
Babamız geliyor. Kalkın.
Kardeşinize ne yaptınız? Niçin cevap vermiyorsun Levi?
Söyledik ya, onu kurt yedi.
Yalan söylüyorsun. Kurt inkar etti. Yusuf'tan haberi olmadığını söyledi.
Kurt mu? Babacığım, kurt nasıl inkar edebilir ki?
Ben duydum. Kurt babamla konuştu. Yusuf'u parçalamadığını söyledi.
Çok geç olmadan kardeşinize ne yaptığınızı söyleyin. İş işten geçmeden konuşun.
Gerçek size söylediğimizdir. Kurt Yusuf'u parçaladı.
Kurda iftira etmeyin. Ne yaptıysanız siz kurt karakterliler yaptınız. Gelin tövbe edip gerçeği söyleyin.
Allah herkese tövbe edecek mecal vermez. Özellikle de taş kalpli olanlara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.